Köprüden Önce Son Çıkış, Ali Ünal, Ufuk Kitapları. 2006 yılında kaleme aldığı mektubunun sonunda Hoca Efendi, bir ehli hakkın yakaza çerçevesindeki bir müşahedesini de aktararak, Başbakanın bu sözlerden gücenmemesini, yazılanları bir dost hasbihali olarak görmesini istirham ederek şunları kaydetti. Onların hepsinin suratları insandan başka değişik suratlara benziyor. Siz de onların arkasından o binaya dahil oluyorsunuz. Girerken simanız bildiğimiz sima ve çehreniz gayet gökçek. Bir müddet sonra herkes dışarı çıkıyor ve en arkadan da siz o siması değişmişlerin en başındakiyle el ele tutuşmuş olarak binadan ayrılıyorsunuz. Maalesef simanız oldukça değişmiş ve önceki halinden çok farklı bir hal almış. Bu kitap maalesef gerçekleşen bir müşahedenin serencamıdır.